IcarusCanFly burada. Dünkü yamayla beraber arkadaşlar artık Zeus'a da skin geleceği garanti olmuş oldu. Zaten insanlar pek çok Zeus skin'i üretiyorlardı. Markete bakarsanız görebilirsiniz. Daha doğrusu workshop'a bakarsanız çok rahat görebilirsiniz. Twitter'dan da zaten Valve paylaşarak bunu onayladı. Hatta şey demiş: "Added Zeus 27 Workshop Submission Weapon List" demiş. Yani Zeus skin'i atölyeye eklendi demiş. Bunu da aklınızda olsun artık, yani Zeus'lara da skin gelecek. Ne tarz bir skin gelecek bilmiyorum yani. Ve önceki silahlar olabilir. Farklı şeyler olabilir. Hani tamamen yeni skinler olabilir. Burada bazı örnekler buldum. Kaynakları yukarıda yazıyor kimlerin yaptığını. Onları paylaşacağım şimdi. Bir de bunun yanında arkadaşlar belki bir kutu şeklinde gelebilir. Zeus kutusu. Sadece Zeus skinleri çıkan. Tamamen yeni bir kutu. Bu tabi mağazayı nasıl etkileyecek, bunu da düşünmemiz lazım. Yani belki Fracture Case gidebilir ya da Snakebite. Bunları tamamen yine olasılıklar dahilinde ya da hiç kutu şeklinde olmaz. Yeni gelecek kasaya bir parça bir parça konulur. Her kasadan mesela bir tane Zeus skin çıkar. O şekilde devam eder. Bilemiyorum nasıl olacak. Eğer siz de yeni gelecek Zeus skinlerini almak isterseniz doğru adres SkinsMonkey arkadaşlar. İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. CSGO'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda 5 dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra %5 bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya ICARUS kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Sizce Zeus'un üzerine sticker yapıştırılacak mı arkadaşlar? Hani ben hiç görmedim bunları workshop'ta ama skin geliyorsa sticker de yapıştırılacaktır muhtemelen. Ben tuhaf buldum bence Zeus'un skin gelmesine. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelmeli miydi sizce? Siz bu fikri beğendiniz mi yoksa gerek var mıydı? Fikirlerinizi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.